Adaletin İş Yüzü'nden herkese merhaba. Bu hafta programımızda tamamlayıcı emeklilik sistemini konuşacağız. Çalışma Ekonomisi Doktoru Murat Özveri ile birlikte yayınımıza hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ee, ilk olarak sormak istiyorum, tamamlayıcı emeklilik sistemi nedir? Neden yeniden gündeme geldi?
Şimdi, emeklilik sistemi dediğimiz sistemlerin özünde yatan şey aslında yaşlılık nedeniyle gelir kaybına uğrayan herkesin bu gelir kaybının zorunlu sigortalar üzerinden giderilmesine dayalı sosyal güvenlik hakkı kapsamında <clears throat> güvence altına alınması. Birinci önemli olan nokta bu. Zorunlu emeklilik sistemleri dediğimiz şeyler bu. Tamamlayıcı emeklilik sistemleri işte bu sistem içerisinde düşük emekli maaşı alanların ileride, yani alacak olanların daha doğrusu ileride emeklilik dönemlerinde ek bir gelir getirmek için çalışırken, aktif sigortalıyken bu sistemlere prim yatırarak bir tür ikinci bir emeklilik sistemi aracılığıyla ileride yaşlılıklarında yaşayacakları gelir kaybını telafi etmeye dönük sistemler diye tarif edebiliriz.
Ee, aslında bu yeni gündeme gelen bir şey değil. Yani belirli dönemlerde tamamlayıcı emeklilik sisteminin kurulacağı, bunun kaynağının ne olacağı tekrar tekrar tartışılıyor. Ee, neden şimdi böyle bir dönemde tekrar gündeme getiriliyor, orta vadeli programda yer alıyor?
E çünkü on birinci Kalkınma Planı'nın e, <clears throat> iki yüz yetmiş birinci paragrafında da vardı. Tamamlayıcı emeklilik kurumlarının kapsamı genişletilerek sektör, iş kolu veya meslek esaslı tamamlayıcı emeklilik kurumlarının güçlendirilmesi sağlanacaktır deniliyor. Kişilerin emeklilik gelirlerinin artırılmasını teminen kamu emeklilik sistemi dışında diğer emeklilik sistemlerine katılım teşvik edilecektir deniliyordu.
Hı hı.
Yine on birinci Kalkınma Programı'nın iki yüz yetmiş birinci paragrafında. Bu çok eskiye dayanıyor ama milat demek gerekirse Dünya Bankası'na iki bin yılında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de vermiş olduğu sosyal güvenlikteki reform paketinin bir başka ayağı.
Hı hı. Hı hı. Ee, peki hocam, söylendiği gibi emeklilik sistemini güçlendirmek için mi böyle bir e, sistem geliştirilecek, yoksa başka bir hedef mi var?
Tam tersine zorunlu emeklilik sistemleri ya da buradaki ifadeyle kamu emeklilik sistemlerinin sağladığı <clears throat> gelir düşürülecek.
Hı hı.
Bu sistemler içerisinde emekli olmak zorlaştırılacak. Dolayısıyla bunun adına da aktüeryal denge denilecek. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelir ve gider dengesini koruyabilmek için ne kadar zor emekli olursan kurumdan o kadar az para çıkacak.
Hı hı.
Ne kadar az para öderse de yine kurumdan daha az para gidecek. Bunun adına aktif pasif dengesi de deniliyor.
Hı hı.
Ancak o parayla yaşayamayan insanların içine düştüğü yoksulluğu, o insanları çalışırken onların cebinden ikinci defa finanse edecek, amaç bu. Ama asıl amaç piyasalara sıcak para aktarmak. Sonuçta ben yarın yaşlandığım zaman Gelir kaybını telafi edebileceğim bir tasarruf yapıyorsam ki bu da aslında tamamlayıcı emeklilik sistemleri biraz da tasarruf, biraz da doğrudan tasarruf anlamına geliyor.
Hı hı.
Benim yaptığım tasarruflar sermaye piyasasına aktarılacak. Sermaye birikiminin bir parçası haline gelecek. Onlar bunu yatırım yapacaklar vesaire sözüm ona. Ama doğrudan piyasaya kaynak aktarılacak. Bir yanıyla kaynak aktarılacak, öbür yanıyla da Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yapılan harcamalar olabildiğince en aza çekilmiş olacak. Bunun bedelini de ben ödeyeceğim.
Yani aslında bir taraftan da işverenin payı mı düşürülmek isteniyor? Burada işverenin e, cebinden hiçbir şey çıkmadan mevcutta ödediklerini de e, ödemeyeceği bir sisteme doğru mu evrilecek?
Şimdi ben işveren payı tanımına katılmıyorum sosyal güvenlik primlerinde. Tamam, işveren işçi adına yatırılan bir şey var ama işveren babası hayrına sokaktaki geçen adama yatırmıyor. Bunun karşılığında ben çalışıyorum. Çalışma hayatında işçinin önceden karşılığını çalışmadığı hiçbir şey yoktur sosyal güvenlikte. Bunun adını işveren payı demiş olmakla işverenin cebinden çıkmış olmuyor. Ben işverenle bir iş gücü maliyeti üzerinde anlaşıyorum. Bu maliyetlerin içerisinde işveren payı dahil Sosyal Güvenlik Kurumu'na yatırılan primler de giriyor. Ama primlerin karşılığında çalışıyorum. Dolayısıyla işverenin yatırdığı da benden kesildiğinde sadece bir ölçü birimi olarak kalıyor. İşveren hissesi yüzde yirmidir dediğin zaman benim ücretimin yüzde yirmisi kadar bir prim tarif edilmiş oluyor. Bu işverenin maliyeti, bu maliyetin karşılığında da ben çalışmış oluyorum. İşveren benim verimliliğimi ölçerken sadece benim yatırdığım S S K primleri üzerinden ölçmüyor. O kendisine olan maliyet üzerinden getiriyor. O maliyetin içerisinde kıdem tazminatı, ödemediği kıdem tazminatını da e, işveren hissesi dahil sosyal güvenlik primlerini bunların tamamını içine koyarak bir maliyet hesabı ve o maliyetin karşılığında da benim yaptığım, yarattığım değeri bir mukayese ederek istihdama devam ya da hayır diyor. Dolayısıyla işveren karşılığı da benim primlerim. Şimdi ben bu primlerimin karşılığında çalışırken, henüz daha yaşlanmamışken, hı hı. ileride yaşlandığımda doğacak olan riskin benim üzerimdeki olumsuzluklarına karşı garantiyi satın alıyorum prim ödeyerek aslında. Benim satın aldığım bir mal ve hizmet. Ben çalışamaz hale geldiğimde, yaşlandığımda benim yaşamımı sürdürebilecek bir gelir garantisini sağlayacak olan o sistemin o boyutunu ben satın almış oluyorum. Şimdi benim satın aldığım bedellerle birlikte beklentim de şu: yoksulluğa düşmeyeceğim ben yaşlılıkta. Yoksulluğa düşmeyeceğim umuduyla gidiyorum. Şimdi bana diyorlar ki hayır, biz seni yoksulluğa düşüreceğiz. Dolayısıyla sen zorunlu emeklilik sistemi içerisinde oradan elde ettiğin gelirle yaşamını idame ettiremezsin ya da çok zor ettirebilirsin. Çok düşük maaşlar vereceğiz. E o halde biz sana bir başka alternatif sunalım. Sen ödenen, ödediğin primlerin dışında bir de Başka bir sisteme daha prim öde ve telafi et deniliyor. Hı hı. Şimdi bu sistem eğer zorunlu olmadığı sürece hiçbir sakıncası yok. İsteyen insanlar dilediği gibi tasarruf yapabilir. Tamamlayıcı emeklilik sistemlerine de gidebilir. Birincisi, tamamlayıcı emeklilik sistemlerinin zorlayıcı hale gelmesi, zorunlu emeklilik sistemlerinin bir ikinci basamağı olarak tarif edilmesi risk. Çünkü e, sosyal sigortalarda zorunluluk ilkesini ortadan kaldırırsanız insanlar günübirlik gereksinimleri üzerinden davranışlarını tanımladıkları için çok fazla da böyle bir tasarrufa gitmeyebilirler. Ve hiçbir sistemde, sosyal güvenlik sisteminde zorunluluk ilkesi olmadan ayakta kalamaz. E şimdi siz her ikisini de zorunlu hale getirdiğiniz andan itibaren e, dolayısıyla bu zorunluluk için mutlaka yasal düzenleme de yok. Benim maaşımı o kadar düşürüyorsunuz ki aç kalacağım, ne yapayım, mecburen e, şu anki yediğimden biraz daha kısıp ileriye yönelik bir tasarrufa zorlamaktır bu. Benim parama el koymaktır o anlamda. Şimdi bu bir yanı. İkinci yanı Güney Kore modeli var bunun birebir uygulandığı. Hı. Ve asıl tehlike ve son dönemde orta vadeli programla birlikte basında da köpürtüldüğü şekliyle tamamlayıcı emeklilik sistemleriyle kıdem tazminatının ilişkilendirilmesi. Bu ilişkiyi on birinci Kalkınma Planı'nda da kurmuşlardı. Hı hı. Bunun tipik örneği Güney Kore. Güney Kore'nin özelliklerine baktığımızda iki tane özelliğine bakıyoruz. Güney Kore O E C D ülkeleri içerisinde yaşlı yoksulluğu en yüksek olan ülke. altmış beş yaş üstü nüfusun yoksulluk oranının yüksekliği sıralamasında O E C D ülkeleri içerisinde Güney Kore birinci sırada. Bir başka verimiz daha var. Güney Kore O E C D ülkeleri içerisinde kamu emeklilik harcamalarının gayri safi yurt içi hasılaya oranı yüzde üç ile <clears throat> en düşük ikinci ülke, birinci sırada da Meksika var. Yani inanılmaz bir yaşlı yoksulluğu var. Ne yapmışlar Güney Koreliler bu yaşlı yoksulluğunu ortadan kaldırmak için? iki bin beş yılında bir yasa de- değişiklik yapmışlar. Bu yasadan önce on beş gün, ayda on beş gün çalışmış olması ve bir yıl kıdemi olması koşuluyla aynı bizdeki gibi, bizde on beş gün evet. zorunluluğu yok. Orada on beş gün, ayda en az on beş gün çalışmış olman ve bir yıl kıdemi olan her işçiye bir aylık brüt ücreti tutarında kıdem tazminatı vardı. Oraya el atmışlar. Demişler ki biz bu kıdem tazminatını tamamlayıcı emeklilik sistemlerine aktarıyoruz. Dolayısıyla hem kıdem tazminatı yükünden işvereni kurtarmış oluyoruz. Hem de bu sistem sayesinde siz ölürseniz, hı hı. çok büyük bir hastalığa yakalanırsanız ve bu hastalık sistem içerisinde giderilemiyorsa bir defaya mahsus olarak da ev almanın dışında e, kıdem tazminatına müdahaleyi tümüyle ortadan kaldıran bir sistem getiriyorlar. Yoksulları, yoksulların hak ettiği kıdem tazminatı üzerinden birazcık daha hayatlarını kolaylaştırabilecek bir kaynak aktarımına geliyor. Bu bir taşla iki kuş vurmak demektir. Kıdem tazminatı benim el konulmuş, fesih aşamasına kadar ödemesi ertelenmiş, karşılığını önceden çalıştığım benim param. Benim paramı alıyor, beni yoksullaştırıyor.
Evet.
Bu yoksulluğumu da benden aldığı parayla telafi ediyor. Bunun adına da sosyal koruma diyor. İşte bunu söylemek, bunu bir koruma olarak kabul etmek mümkün değil. Asıl olan şudur. Yaşlılık bir sosyal risktir. Herkes bu yaşlılık sosyal riskini bir gün yaşayacaktır. Bakın ne diyor atalar? Civanlığında diyor kocalığa güç sakla. Pullu günde pulsuz güne pul sakla. Dövüşende barışmaya yüz sakla. Üçlü bir kalıbı koyuyor şimdi. Bu geçmiş toplumlardan beri yaşlılık kaçınılmaz bir risk olduğu için insanları o güne, o gün gerçekleştiğinde yaşanılacak olan yoksulluğa karşı tasarrufa özendiren bir... Şimdi bununla bir yere kadar gitmişsin. Onu tamamlayacak olan başka şeyler var. Neden benim babam dört tane erkek çocuk istiyordu? İşte yaşlılığında benim onun güvencesini sağlayacak kurum evlatlarıydı. Aşiret dayanışması. Bunların hepsini geride bıraktık. Ne çıktı karşımıza? Çağdaş bir kurum var. Sosyal Güvenlik Kurumu. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda ben yaşlılık riskini önceden satın alıyorum ve bir daha söylüyorum. Hedefim de ne? Yaşlılığımda muhannete muhtaç olmayacağım. Hiç kimseye muhtaç olmadan çalışırken sürdürdüğüm hayat standardını birebir olması da ona çok yakınını sürdürerek öbür tarafa gidene kadar hayatımı kimseye, çocuğuma, çoluğuma dahi muhtaç olmadan yürüteceğim. Çünkü karşılığını çalıştım. Bu nedenle sosyal güvenlik sistemlerinde zorunluluk ilkesi vardır. Bu zorunluluk şemsiyesi içerisinde ödediğim primlerle benim hayat standardımı yükseltirsen, hı hı. ki yükseltmek zorundasın, anayasal anlamda da güvencende bu sosyal güvenliğin hedefi, amacı da bu, sorun yok. Ama ben bununla yetinmiyorsam, daha çok param varsa giderim bireysel emeklilik sistemleri ya da tamamlayıcı emeklilik sistemlerine giderim. Sen birinci basamağı aşağıya çekeceğin değil, tam tersine hayat standardı anlamında yukarıya çekmen gerekiyor. Şunu hiç unutmayalım. Sosyal güvenlikte her oynattığınız kalem birinin cebinden öbürünün cebine kaynak transferidir. Çünkü sosyal güvenlik, ulusal gelirin yeniden paylaştırılmasında çok önemli bir araçtır siyasal iktidarın elinde. Siz bu aracı yoksulluğu ortadan kaldıracak şekilde, gelir dağılımında yoksulların durumunu daha da iyileştirecek şekilde kullanabilirsiniz. Bu sosyal güvenliğin amacıyla uyumlu olandır. Ya da yeni liberal politikaların Buyurduğu düstura uygun bir şekilde dersiniz ki sosyal güvenlik elinde oy hakkı bulunan çoğunluğun, e, zenginliği elinde tutan azınlığın mal varlığına el koymasıdır. E, dolayısıyla böyle bir zorunluluk içerisine sokmaya kimsenin hakkı yoktur dersiniz. Felsefeyi buraya oturtursunuz ve tepkilerden korktuğunuz için de adım adım alabildiğin kadar çok prim al, verebildiğin en az hizmeti ver diye özetleyebileceği bir mantık silsilesi içerisinde sosyal güvenliği sözcük yerindeyse iyiliş edersiniz. Sosyal güvenlik sosyal adaleti sağlamanın bir aracı olmaktan çıkar, bizzat adaletsizliğin merkezi haline gelir. O nedenle bazı sendikalar görüyoruz. Deniliyor ki işte iki bin yirmi dört yılının otuz bir Aralık'ına kadar emekli olun. Aksi halde Ocak ayında emekli olursanız aylığınız yüzde otuz düşecek. Üyelerini uyarıyorlar. Bu doğru bir uyarı. Ne yazık ki matematik bunu söylüyor. Ama bir sendikanın görevi o değil. Nasıl oluyor da e, enflasyona bağlı olarak enflasyon rakamının yüksek çıkması nedeniyle iki bin yirmi dörttekiler iki bin yirmi beşte emekli olanlara göre yüzde otuz daha fazla alıyor ya da diğeri niye daha azalacak? Sistemdeki adaletsizlikleri gidermek için mücadele etmek yerine aman emekli olun da zarara uğramayın den. E yarın başka bir şey olursa, iki bin yirmi altıda enflasyon yükselirse ne olacak iki bin yirmi beşte emekli olanla yirmi altı olan arasında? Demek ki sistemde bir arıza var. Sistemin telafi edici mekanizmaları yok. Enflasyon yüksek çıktığında bir yıl öncekiyle bir yıl sonraki enflasyon arasında uçurum olduğunda bu adaletsizliği sistem yeniden üretecek. Bu adaletsizliği giderecek böyle bir durum olduğunda aradaki farkı telafi edecek, belki de bütçeden kaynak transfer ederek telafi edecek bir mekanizmayı sisteme entegre etmediğiniz sürece bu da gidecek. Sendikalar bu veya buna benzer, yani aradaki makasın açılmasını engelleyecek, yaşlının yaşlılığında hayat standardını insan onuruna yakışır bir şekilde sürdürebileceği bir yaşlılık sigortası, emeklilik sistemi talep edip siyasal iktidara bu konuda baskı yapacağını üyelerine gidin emekli olun demesi de bir başka acziyeti gösteriyor. Zaten sosyal güvenlik gibi can alıcı bir konuda bir siyasal iktidarın bu kadar rahat kalem oynatması, yani hatırla, her kalem oynatma kaynak transferidir. Evet. Yani sermayeye kaynak transfer etmesi, benim cebimden alıp zenginlere alın bunu işletin de işte işletmeler kurun demesi, hı hı. benim tasarruflarım üzerinden bunu yapması, bu tasarruflarımın karşılığını ödemedi. Karşılığını öderse yapsın tabii, ona da bir itirazım yok. Benim tasarruflarım piyasaya girsin, fabrika olsun, bilmem ne olsun ama o tasarruflarım da işte ise reel anlamda erimeyecek, beni koruyacak bir şekilde değerlendirilmiş olsun. Bunu da yapma. Benim tasarruflarımı sermayeye aktar, beni de yaşlılığa mahkum et, ondan sonra da benim bir başka temel hakkıma, kıdem tazminatına uzan demek gerçekten şapka çıkartacak bir şark kurnazlığı ve büyük bir adaletsizliktir.
Evet. Var mı hocam eklemek istediğiniz bir şey?
Sadece şunu ekleyeceğim, bu yakınmakla bu işler olmuyor. Sosyal güvenlik o kadar temel bir haktır ki, sosyal güvenlik sistemi o kadar önemlidir ki bu toplumun çimentosudur. Bizi bir arada tutan, ulus denilen sosyolojik kavramın içini dolduran en önemli kurumsal yapılardan birisi sosyal güvenlik sistemidir. Eğer sosyal güvenlik sistemi bugünkü olduğu gibi adaletsizlikler üreten bir şeye dönüşürse biz atomize oluruz toplum olarak, parçalanırız. Yaşlılığımızda geleceğimizi garanti altına alabilmek için bize bu garantiyi sunacak başka kurumlara yöneliriz. Başka aidiyet noktaları yaparız ki istedikleri bu. Bu aidiyet noktaları üzerinden hedefleri yoksulluğu yönetilebilir kılmak. Hak mücadele edenler için, arayanlar için vardır. Sosyal güvenlik hakkımız konusunda daha duyarlı, daha hassas, daha direngen olmamız gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bu hafta Adaletin İş Yüzü'nden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.